Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, ardından Telegram grubum et bir coinmide diye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Twitter, Telegram chat, web sayfamız ve kişisel Instagram sayfamda bu menüler içerisinde bulunmaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aslında biliyorsunuz Zen Musluğu bunun başlangıcıydı. Zen Musluğu'na benzer sistemler çıkmaya devam ediyor. Çok güzel e, aslında böyle musluk sitelerinin olması hem güven, güvenilir hem de gerçekten güzel ödemeler yapıyor. Anında da ödemeleriniz yapılıyor. Bu tip sistemleri de aslında kaçırmamak gerekiyor. Neden? Biliyorsunuz, bilmiyorum hani Zen videomu izlediniz mi? Ben bunu belki yıl oldu. Yani bir yılı geçmiştir Zen'i tanıtalı, Zen musluğunu tanıtalı. Her gün arkadaşlar, her gün ben o musluktan küçük ya, belki bir kuruş bile değil ama topluyorum. Bunu bir yıla vurduğunuzda ciddi bir değer olduğunu görüyorsunuz. Hani ne yapıyorum? Sabah kalktığımda alıyorum elimde zaten telefonumun browser'ında e, pencereler var. Tek tek o pencerelere giriyorum. Ben robot dilime tıklıyorum. Claim diyorum. Bitti. Günü, günü öyle başlıyorum. İhtiyacım var mı? Yok. Ama bu bir arkadaşlar nasıl söyleyeyim? E, zevktir. Bu bir e, küçük de olsa bir kazançtır. Hani bazıları diyor ya beş dolar için girilir mi? on dolar için girilir mi? Ya işte bir kuruş bile vermiyor, bunun için girilir mi? Diyen insanlar maalesef arkadaşlar küçük düşünüyorlar. Çünkü bugün küçük kazanamıyorsan büyük kazanamazsın. Yani hani bugün eğer küçük rakama sen burun kıvırıyorsan, ağız eğiyorsan, kaşını çatıyorsan, ne bileyim yani bunları yapıyorsan büyüğü hiçbir zaman elde edemezsiniz arkadaşlar. Önce küçüğü elde etmeyi bilmemiz ve biriktirmemiz gerekiyor. Kimse arkadaşlar size atıyorum pat diye yüz dolar vermez. Size sadece vermediklerini bilin. Yani hani bir atıyorum bir airdrop falan çıktığında adam atıyorum on dolar veriyor. Ya bir kişi on dolar vermiyor arkadaşlar. Hani binlerce kişi bunu istiyor. Binlerce kişi de kandırmaya çalışıyor. E yani adam sonuçta bu rakamı verirken kendisini de düşünmesi gerekiyor. Ve doğal olarak ona göre rakamlarını belirliyor. Kendimizi düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Yani genel olarak düşüneceğiz. Düşünsenize, ben bunu aylar önce de söyledim. Ya çık dışarıya herkese bir lira ver. Kaç lira bir lira verebilirsin? Kaç lira bir lira verebilirsin? Sen ne yapıyorsun? Sadece mailine giriş yapıyorsun. Para toplamaya, para kazanmaya çalışıyorsun ve o bir kuruşu beğenmiyorsun. Seçim sizin. Tabii ki arkadaşlar ben diyorum ya, benim belki bin lira günde kazanan bir insanım belki. Tamam mı? Yani öyle düşünün. Belki bin lira kazanıyorum. Belki yüz lira kazanıyorum. Belki elli lira kazanıyorum.
Ne kadar çok kazanırsanız ya da ne kadar az kazanırsanız kazanın, ben buradaki bir kuruşu almaya çalışıyorsam bu bir emektir arkadaşlar. Bu ileriye yönelik küçük de olsa yatırımdır. Sadece bu sistem değil, bunun gibi on tane sistem olduğunda bir liraya geliyorsunuz. Tamam mı? Hani bir kuruşu beğenmiyorsunuz ama on tane böyle sistem koyunca günlüğü bir liraya getiriyorsunuz aslında. Böyle düşünmek gerekiyor. Neyse, çok uzattım çünkü çok basit bir sistem. Kısaca hemen bundan bahsedelim. Arkadaşlar Zcash ve Pivx var bu muslukta. Aynı Zen musluğu gibi yapmamız gereken işlem şu. Üye olduktan sonra arkadaşlar My Rewards kısmına girdiğinizde bakın burada sizin Z E C adresiniz ve Pivx adresinizi save'liyorsunuz, kaydediyorsunuz. Yoksa buradan indirebilirsiniz. Z E C'le Pivx cüzdanlarını indirebilirsiniz arkadaşlar. Pek önermiyorum. Onun dışında şimdi mesela Facebook linkinizi eklerseniz bir çıt daha fazla size şey veriyor. Ama maalesef şöyle hata veriyor. Bu hatayla ilgili ben burayla iletişime geçtim. Düzelteceklerini söylediler. Biraz hataları var. Aynı şekilde Twitter'da da görmüş olduğunuz üzere hatalar var. Bunlar düzelecektir ilerleyen dönemlerde. Arkadaşlar bu musluk sitelerinin sahibi ya da kurucusu ben değilim. E, dolayısıyla bir hata olduğunda bana ya da benim gibi tanıtan arkadaşlara suç bulmaktansa buralarla iletişime geçin arkadaşlar. Hani ben bunu tanıtıyorum ve böyle güzel bir sistem olduğu için tanıtıyorum. Yoksa her gün önüme gelen sistemi tanıtmış ol-, olan bir insan olmadığım için e, güzel olanları sizinle paylaşıyorum. Kısa ve net olanları sizinle paylaşıyorum. Hani bilginiz olsun. Brave'i indirirsen diyor yüzde yirmi de ekstradan veririm diyor. Zen'de ben şöyle download'ı tıkladıktan sonra arkadaşlar gelmiştim şöyle, tamam mı? Hani şuna tıklamıştım. Zen'dekini söylüyorum ve çıkmıştım arkadaşlar. Bu burada yüklemişti falan filan ve e, arttırmıştı ama bunda daha yapmadı. Muhtemelen şu kısım daha aktif olmadığı için ödüllerden daha yüksek kazanmaya müsaade etmiyor. Bilginiz olsun. My Rewards kısmına girdiğimizde adreslerimizi yazıyoruz. Adres, Pivx adresi bulamıyorum diyen arkadaşlar. Arkadaşlar CoinMarketCap'i hepimiz bilelim ya da CoinGecko'yu hepimiz bilelim. Herhangi bir kripto parayla ilgili herhangi bir bilgi almak istiyorsanız buraya alırsınız, yazarsınız, atıyorum Pivx. Tamam mı? Karşınıza çıkar. Yoksa CoinGecko'yu deneyin. O da yoksa zaten bu kripto parada <laughs> iş yoktur dersiniz arkadaşlar. Pivx ile ilgili her türlü bilgiyi buralardan edinebilirsiniz. Market Pairs kısmına girdiğinde de Pivx'in hangi borsalarda listelendiğini görebilirsiniz. KuCoin'de var, Binance'da var, Bittrex'te var. Ben Bittrex'i ya da Binance'ı kullanıyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü Binance'da olmayan kripto paralar Bittrex'te oluyor arkadaşlar ve onu o şekilde değerlendiriyorum.
Buradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, nasıl söyleyeyim? Adres oluşturabilirsiniz. Ama her zaman söylemiş olduğum gibi burada size gönderilen rakamlar küçük meblağlar olduğu için minimum yatırma rakamı olmayan borsaları tercih edin. Tamam mı? Atıyorum, örnek veriyorum. Binance'da der ki sıfır nokta bir Pivx max minimum göndermen gerekiyor, yoksa paran yanar diye bir ibare, bir yazı varsa demek ki Binance'a Binance adresini vermeyeceksin. Bittrex'te böyle bir ibare yoksa Bittrex adresini vereceksin. Bu kadar basit. Aldık, yazdık, koyduk arkadaşlar. Ana sayfaya geliyoruz. Bakın şuradan captcha'yı, adreslerimizi kaydettik. Captcha'yı dolduruyoruz. Tamam mı? Doğrula diyoruz. Claim diyoruz arkadaşlar. Bakın diyor ki download Brave Browser diyor. Continue without bonussuz derseniz arkadaşlar otomatik olarak bakın burada gönderiyor size. Şimdi e, tabii ki şu kadar gönderdi Zek, tamam mı? Çok küçük. Neden küçük arkadaşlar? Sosyal medya bonusları yok. Brave bonusu yok. Sistemsel muhtemelen arkadaşlar olduğu için yok. Her gün girdiğinizde de katlanıyor. Bu bilginiz olsun. Ben video çekeceğim diye yirmi saatte bir çünkü e, bunlar bu captcha açılıyor. Günde yani bir kere aslında toplayabiliyorsunuz. Ben e, dün bunun videosunu çekeceğim için yapmamıştım. Yani beş gün gidiyordu böyle. E, malum çekemediğim için patladı. Tekrardan bire döndük. Bilginiz olsun. Şu an sadece günlük e, bonustan faydalanabiliyorsunuz. Bunları da ara ara girdiğinizde kontrol edersiniz. Sosyal medyaları takip ederseniz sosyal medyalarına da aktif olması durumunda buradan da ekstradan bonus alacaksınız. Zeki yaptık. Pivx'e gelelim. Ben robot değilime tıklıyoruz. Claim diyoruz. Continue without bonus diyoruz. Ve burada da Pivx'imiz gönderiliyor. Bakın bir tane sosyal medyaya almış, artık neyi aldı bilmiyorum ama ilerleyen dönemlerde hepsi gelecek. Bunda da sıfır nokta sıfır sıfır iki küsür Pivx veriyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın Pivx'te de diyor ki yirmi dört saat sonra gel diyor. yirmi dört saat sonra kısacası hemen hemen hepsini eğer düzen oturtursanız bu tip sistemler için her yirmi dört saatte tık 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 girersiniz. Hepsini üç dört dakikada halledersiniz, bilginiz olsun. Bu sistemin ekstradan avantajı arkadaşlar referans programı var. beş derinliğe kadar referans program özelliği var. Tanıdığınız YouTuber'lar falan varsa bu sistemi gördün. Adam tanıtmadı. Arkadaşım bakın böyle bir sistem var değil, o sizden üye olsun, onun derinliğine sahip olabilirsiniz. İlla bunun için bir referansınızın onun bunun falan bir şeyin olmasına gerek yok. Güzelce söyledikten sonra YouTuber arkadaşlarımıza ya da Telegram grubundaki arkadaşlarımıza kendi linkinizi üye edin. Üye olduktan sonra zaten onun derinliğinden de faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ha, çok ciddi bir anlamda bir getirisi olur mu? Olmaz ama küçük de olsa yine bir getirisi olur. Bilginiz olsun.
Bu şekilde arkadaşlar Pipeflare musluğu, bu tip musluklar devam edecektir. Görmüş olduğunuz üzere Zekle Pivx var. Belki yarın bir gün başka kripto paralar da eklenir. Daha hoş olur arkadaşlar. Böyle musluk sitelerini ben seviyorum açıkçası. Az öz veriyor ama geliyor. Yani önemli olan bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.